La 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 la. La, bravo Figaro, bravo, bravissimo, bravo!
Napoli tarzı pizza özel bir pizza türü. Napoli'de pizza yüzlerce yıldır yapılıyor. Nitelikli pizza dediğimiz aslında daha geniş bir şemsiye, daha geniş bir çerçeve. Farklı stillerde nitelikli pizza yapılabilir. Nappo, Napoli pizzasını doğru bir şekilde yapmak için kolları sıvamış bir proje. Gerçek Napolitan pizza diyoruz biz. Bunun orijinal ismi Vera Pizza Napolitana. Bu gerçek Napoli pizzasının zaten birçok küçük doğrunun birleşiminden ortaya çıkan bir bütün bu. Evet, malzeme kalitesi bunlardan biri. Hamur disiplini ve hamurun mayalanma ve olgunlaştırılma disiplini bunlardan çok önemli. Doğru unu kullanmak, doğru hidrasyonlar. Türkiye'de bu pizzanın olmamasının sebeplerinden biri malzeme eksikliğiydi. Ne yazık ki onu da kendimiz gerçekleştirmek zorunda kaldık Nappo projesine başlamadan önce. Biz unumuzu ithal ediyoruz. Torino'dan getiriyoruz. Domatesimizi hem soyulmuş Roma domateslerini hem San Marzano domateslerini Napoli'den getiriyoruz. Fırınlarımız 400 yıllık taş ustalığıyla el yapımı. Napoli'nin en önemli fırın ustalarından Stefano Ferrara'nın el yapımı fırınlarını kendimiz getiriyoruz. Bunun haricinde de tabii işte iyi ekipman, iyi malzemenin yanında bir de ustalık. Çünkü bu bir artizan iş, bu bir craft iş. Yani Türkçesi zanaat işi. Ben eğitimini aldım Napoli'de. Dünyada 420 tane gerçek Napoli pizza ustası var. Bunların içerisinde tek Türk'üm şu an. Daha sonra biraz daha ilerlettim bu konudaki kariyerimi. Napoli pizza eğitmeni oldum geçtiğimiz Aralık ayı itibariyle. Şu an 30 Napoli pizza eğitmeni var dünyada. 26'sı İtalyan. Sadece 4 tane uluslararası Napoli pizza eğitmeni var. Onlardan biriyim. Burada da şu ana kadar 30'a yakın pizzacı yetiştirdik. Bizim şube sayımız da biraz arttığı için tüm şubelerde aynı standardı yakalamamız için tüm şubelerde zaten ekipmanımız ve kullandığımız malzemeler aynı ama ustalıkta da o seviyeye gelmemiz lazım. O yüzden en çok önemsediğimiz şey eleman yetiştirmek. Ben daha çok o işi yapıyorum artık. Ben artık çok fazla pizza yapmıyorum tezgahta ama bütün pizza ustalarını kendim yetiştiriyorum. Şimdi Haziran ayında da zaten Türkiye'de bir pizza okulu açıyoruz. Bunu İtalya'daki Vera Pizza Napolitana Derneği ile ortak bir proje olarak yapıyoruz. Dünyada İtalya haricinde sadece Japonya'da, Amerika, Brezilya, Polonya ve Fransa'da pizza okulları var. Orijinal Vera Pizza Napolitana. İstanbul 6. ülke olacak. Bu çok büyük bir gurur bizim için. Burada aynı Napoli'deki eğitimleri veren ve aynı Napoli'deki uluslararası sertifikayı veren bir pizza okulu gelecek. Bizim zaten kendi ihtiyaçlarımız için çok önemli bu. Ama aynı zamanda da tabii ki bizim haricimizde, sektörde Napoli pizzası yapmak isteyen işletmeler için de büyük bir fırsat olacak. Çünkü doğru okulda, doğru ustalardan bunu öğrenmiş olacaklar.
Sorunun başına dönersem, Nappo'nun becerdiği küçük bir şey daha var. O bizi çok mutlu ediyor. Nappo'dan sonra Türkiye'de pizza daha doğru düzlemde tartışılmaya başlandı. Hani daha önce ya işte o bir restoranın şefinin İtalyan olması ya da isminin İtalyanca olması bazı şeyler için yeterliydi. Şu an artık daha çok hamur konuşuluyor, daha çok hamur mayalama konuşuluyor. Hangi domatesi kullandığı, hangi peyniri kullandığı, nasıl bir fırında, kaç derecede pişirdiği, bunlar konuşuluyor ve çok daha fazla girişimci ve büyük markalar Napoli pizzasına yatırım yapmaya başladılar. Napoli pizzası çok daha fazla yerde çıkıyor karşımıza. Bunlar bizim için çok büyük mutluluk verici. Hem Nappo açısından hem benim kişisel özgür olarak da. Çünkü ben aynı zamanda Napoli'deki Vera Pizza Napoletana Derneği'nin Türkiye'deki marka elçisiyim. Yani bu Napoli pizzasının Türkiye'de yayılması zaten benim bir sosyal gönüllülük sorumluluğu. Nappo'nun bunu becermesi bizi çok mutlu ediyor. Şu ana kadar geldiğimiz nokta bu.